Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şu anda Skywars e, oyununda değilim. Ama şimdi giriyorum. Şöyle direkt girelim. İnşallah bu parti kazanırız. Bakalım nasıl bir video olacak. Ee, arkadaşlar bu peki hatırlayanlar varsa, hatırlayanlar yani varsa bir like'ımı alırım yani. Hatırlamayanlar da varsa o da onlar da bir like atsın yani. O, o kadar emek veriyoruz videolarımıza. Kankacım. Yuh, adam uçtu. Laklı. Bu aralar arkadaşlar e, Craft'te birçok insanlar, yani oyuncular lag alıyor. Nasıl lag alıyor derseniz biliyorsunuzdur daha demin e, çocuk aşağı düştü. Evet arkadaşlar, <laughs> daha demin oda baskını yedim. Kusura bakmayın. Neyse şöyle direkt sandıklarımızı toplayalım. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz bugün? Yani bu part ne yapacağım biliyor musunuz? Bir yerine saklanacağım. Adam ölene kadar ee, şey yapacağım. Bak işte. Gel seni bir keselim kardeşim. Şöyle. Oo, oklama. Wow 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 wow. <laughs> Kardeşim oklamasana ya. Amele miyiz lan biz burada? Okluyoruz. Arkadaşlar Apo kardeşimiz değil mi? Ee, yok. Veysel Apo. Veysel Po. O arkadaşımız bizi okluyor. Bu da okluyor. Siz ne yapıyorsunuz gençler? Genceler. Oha. Oha. Çok güzel bir e, şey gördüm. Bu benim geldiği yol değil miydi? Şu Arda'ma bakın ya. Arda'ma ne ya? Ok atıyor ya. Yolta atıyor işte ya. Kanser misiniz kardeşlerim? Abilerim için. Kardeşlerim için. Ya benim geldiğim yol. Bura herhalde, dur bir dur. Ha, onlar bir V S alsın ben de. Arkadaşlar altta bir e, şey duruyor. E, muhabbet dönüyor. Hii. Genco dur Genco.
Gel V S diyorum. Video. Vallahi bak arkadaşlar ben şöyle e, mesajlar yazarken susuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar e, altta bir muhabbet dönüyor. Onun için kusura bakmayın. Talaşa malaşa. Gel la gel, korkma korkma. Gel la gel. Öldürmeyeceğim. G G. Evet arkadaşlar, bu partımızda sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayanlar var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şöyle direkt lobiye geçelim yine. Ee, lobide bitirelim videomuzu. Bak adam yapmış oraya base'ini. Şöyle direkt e, videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone olmayanlar var. Bir abone, olsun, abone olsun, bir de like atsınlar. Ee, sevinirim. Arkadaşlar daha demin e, vurmayacağım dedim. Gel V S atak dedim. O yüzden kusura bakmayın adama, ne yapalım. Bir part çıkaramadım. Part çıkaramadım işte. Neyse, kanalıma abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay. He arkadaşlar bir şey söyleyecektim. Ee, lonca alacağım arkadaşlar. Bunu söylemişsem e, iyi olur. Lonca alacağım arkadaşlar. Hemen değil ama. Lonca alınca sizi loncaya alacağım. Onu zaten lonca videosunu çekeceğim. Neyse. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.